Arslanlar Yuvası Gaziantep'te. yirmi beş birinci Kanun bir kahramanlık günüdür. Çünkü bugün kurtuluşun günüdür. yirmi beş birinci Kanun bin dokuz yüz otuz beş. Büyüklüğü takdir etmesini bilen Antepliler bir şükran izi olmak üzere şehitlerin hatırasına bir anıt diktiler. Kahraman Kılıç Ali şehit arkadaşlarının tabutları başına giderken, Esenbek Camisi önünde, Muhtar Gögüş kürsüde, analar, benim gibi babalar ağlamasın. Hiçbir kimse karalar bağlamasın. Yılmaz Dokuz Oğuz hitabesini okurken, bir bakınız şu toprağın boyuna, baba, oğul, kardeş koyun koyuna, sarılmışlar birbirinin boynuna. Biz de bu yatışa tapmaya geldik. Kahramanların tabutları şeref anıtına götürülürken, yurdu koruyan, yaşayan ölüler.
Şahin'in kemiklerini taşıyan tabut başta. Şehitler son yataklarına yatırılırken. İlbay Ali Rıza Çevik anıtın kordelasını keserken. Gaziantep Saylayı Nuri Conker canlı söylevinde. Feragat, vatan uğrunda, vatanın hürriyet ve istiklali uğrunda olursa, onun büyüklüğünün hududu yoktur. Bugün kemiklerini bulundukları yerden izzet ve tazimle taşıyarak buraya, hürmet gözümüzün önünde topladığımız şehitler, bu hudutsuz büyüklüğün sahibi olan vatanseverlerdir. Bunları tazim ve takdis, vatanın namusunu ve şerefini takdis demektir. Gaziantep Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı ve Saylav Ömer Asım Aksoy kürsüde. Bu anıt, yurduna karşı saldıranların tecavüzünü kırmaya yemin için bu şehir halkı namına şehitlerinin semaya kaldırdıkları şehadet parmağıdır.
Size şairane bir hayal olarak değil, riyazi bir hesap olarak haykırayım ki, eğer şehitlerimizin kemikleri üst üste yığılsa, bu anıtın en az yüz misli yüksek olurdu. Antep müdafasının kahramanı Ali Kılıç, eski silah arkadaşlarına hitap ediyor. Kardeşlerim, arkadaşlarım, bu toprağın kurtuluşu, bu milletin kuruluşu ve istiklali için kan dökenlerin huzurundayız. Bu şehitlerin ebedi meskenlerinin kapısından girmeyi bilmeyen ve beceremeyen milletlerin vay hallerine. Silah arkadaşlarım, pençelerinizle, dişlerinizle, tekmelerinizle ve inan dolu göğüslerinizle düşmanlarımızın takdirini ve nazarı dikkatini celbedecek tarzda dövüştünüz. Tertemiz kanlar döktünüz. Kahraman askerler geçit resminde. Gecenin siyah tülleri arasında pırıldayan ölmez ışık. Anıt.